Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Epo'nun, I R, dört numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle önceki derecelerinde birincilikleri bulunması, onun bu yarışı kazanma potansiyelini artırıyor.
Godspeed.
üç numara, Jockey'nin tecrübesi ve atın önceki yarışlardaki tutarlılığı, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor. Mesafe konusunda da yeterli performansı sergileyebilir.
Lefford.
beş numara, L E F F A R D. Son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve bu pistteki formu oldukça iyi. Qualifier, G B, altı numara, C U A L I F I C A R. Son yarışlarında sürekli olarak üst sıralarda yer alarak istikrarını kanıtladı.
Luther, G B.
on bir numara, L U T H E R. Jockey'nin tecrübesiyle birlikte bu mesafede etkili bir performans sergileyebilir.
Detain, I R.
yedi numara, D E T A I N, çıkış hızının yüksek olmasıyla öne çıkıyor ve bu avantajı kullanabilir. Azimpur, I R, bir numara, A Z I M P O U R. Önceki yarışlarındaki dereceleriyle potansiyelini gösterdi ve bu yarışta sürpriz yapabilir. Köra Kemp, on numara, C U R R A G H Kemp. Mesafe konusunda deneyimli bir at ve bu yarışta iyi bir performans sergileyebilir. Arabı, G B, bir numara, son yarışlarında sürekli olarak ilk sıralarda yer alması, bu atın istikrarlı bir performans sergilediğini gösteriyor.
Soldier's Heart, G B.
yedi numara, özellikle son yarışlarda elde ettiği birincilikler, bu atın formunun oldukça yüksek olduğunu ortaya koyuyor. Estepona, iki numara, Jockey'nin deneyimi ve atın son performansları, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Pay to Learn.
üç numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında birincilik elde etmesi onu öne çıkarıyor.
Sir Siljan.
bir numara, istikrarlı bir yarış geçmişine sahip. Son yarışlarında sürekli ilk beşte yer alması onu güvenilir bir seçenek haline getiriyor.
Cassius.
iki numara, Jockey'nin tecrübesi ve atın son performansları, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Back to Black.
yedi numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu mesafede de başarılı olabileceğini düşündürüyor. Rududo, on beş numara, özellikle son yarışındaki birinciliği, bu yarışta da şansını artırıyor. Mesafe avantajı da önemli bir faktör.
Rabbit's Foot.
dört numara, Rabbit's Foot, önceki yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. İki kez birincilik elde etmesi, onun bu yarışta da güçlü bir rakip olacağını gösteriyor. Konada, altı numara, K O N A D A'nın son yarışlardaki tutarlılığı, onu bu koşuda öne çıkarıyor. Birincilikleri ve genel performansı, mesafeyi rahatlıkla kaldırabileceğini gösteriyor.
Junko, G B.
dört numara, J U N K O, önceki yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve özellikle son yarışında elde ettiği birincilik, onun formunu kanıtlıyor. Uzun mesafelerdeki tecrübesi, bu yarışta avantaj sağlayabilir. Regal'ın, iki numara, son yarışlarında sürekli üst sıralarda yer alması, bu yarışta da iyi bir performans sergileyeceğini gösteriyor.
Al Compson.
dokuz numara, önceki yarışlardaki tutarlılığı ve son derece iyi bir çıkış hızı, onu bu yarışta öne çıkarıyor.
Vega.
üç numara, geçmişteki dereceleri, özellikle ilk sıralarda yer alması, bu mesafede avantaj sağlayabilir. Zelasgoin, dört numara, pist tercihi ve jokeyinin deneyimi, bu atın yarışta başarılı olma ihtimalini artırıyor.